Ben de buradan şirkete gidecektim. 13 numara geçiyor şuradaki duraktan. İstersen ona bin, istersen taksi çevir. Halledersin sen. Her şeyi hallediyorsun ya. Sen benimle konuştun mu? Dürüst oldun mu bana? Söyleyemezdim. Söyleyemezdim. Söyleseydin beni affetmezdin. Dürüst olsaydın affederdin. Yanana yandı, gönlüm bir kapı bana, bir Ne oldu Volkan? Niye geldin? Dışına çıkmak için vize alırken bile bu soruyu bu kadar sormuyorlar. Ne oldu? Niye geldin? Aa ba, baba. Oğlum nasılsın? İyi misin? İyiyim. Ne oldu? Niye geldin? Seni gördüğüme sevindim. Ben size seni hiç görmemeyi tercih ederdim. Gözlerindeki acaba gördüm. Korkuyu. Beni arzulayan bakışları. Sen bir göz doktoruna görün istersen. Yalansa yalan de. Peki söyleyeyim. Yalan. Bir zamanda olmadın Keşke bunu daha önce söylesin Aptal yerine koyma artık beni Her şeyden haberi var Pardon Çantam çarptı